Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız hepinize şimdiden iyi seyirler. Bir bedelsiz sermaye artırımı da ANEL Elektrik'ten geldi. Tamamı iç kaynaklarından karşılanmak üzere %81.8 oranda artırılarak 110 bin TL'den 200 pardon 110 milyon TL'den 200 milyon TL çıkarılması ile ilgili müracaatları Sermaye Piyasası Kurulu tarafından 10. ayın 16'sında onaylanmış olup bedelsiz sermaye artırımı ilgili hak kullanımında 10. ayın 20'sinde gerçekleştireceklerini söylemişler. Yani 10. ayın 16'sında Sermaye Piyasası Kurulu tarafından onaylanıyor. 10. ayın 20'sinde de hak kullanımlarını yani bedelsiz artırımını gerçekleştirecekler arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu haberde es geçmeyelim. Bu haberin detayını almak istiyorsanız, daha detaylı öğrenmek istiyorsanız haberle ilgili bilgiyi Kamu Aydınlatma Platformu'nda görebilirsiniz. Böyle videoların da gelmesini istiyorsanız kanalı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.